Yapma modunun telaşına saplanıp kalmak zamanınızı çalar ve hayatınızın çok büyük bir kısmını tüketir. Şimdiki zamanda olanlara odaklanmakta zorlanırsınız. Elde etmek istediğiniz hedefe, oraya varmak için yapmakta olduğunuz şeylere olan bağınızı kaybedecek kadar çok odaklanamazsınız. Şimdi sizlerle beden taraması ve nefes farkındalığı meditasyonu yapacağız. Bu meditasyon bedeninizi tanımanızı ve farkındalığınızın artmasına destek olacaktır. Bir mat ya da kalın bir halı üzerine uzanın. Dizlerinizin yere değmesi faydalı olabilir. Bunu ilk başlarda yapmakta zorlanabilirsiniz. Bu durumda dizlerinizin altına bir minder yerleştirmeniz rahat bir pozisyona geçmenizde fayda sağlayacaktır. Şimdi gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan derin bir nefes alın. Nefesinizi verirken bedeninizin biraz daha gevşeldiğinin farkına varın. Her nefes alışveriş bedeninizin daha da rahatlamasına ve farkındalığınızın artmasına yardımcı olacaktır. Şimdi dikkatinizi bedeninizin yere temas ettiğinde size hissettirdiği duyumsamaların farkına varın. Bedeninize değen eşyalarınızın hislerinin, uzandığınız yerin bedeninize dokunduğunda size hissettirdiklerinin farkına varın.
Şimdi dikkatinizi parmaklarınızdan başlamak üzere ayaklarınıza verin. Ve dikkat noktasını ayaklarınızın tabanlarına, topuklarınıza ve ayaklarınızın üstüne yayın. Bunu her iki ayağınızda da an be an hissettiğiniz tüm bedensel duyumsamaları algılayana dek devam edin. Dikkatinizi ayaklarınızda tutun. Bu duyumsamaların farkındalığınızda nasıl belirip yok olduğunu fark edin. Bedeninizin bu kısmında hiçbir şey hissetmiyor olabilirsiniz. Bu gayet normal. Sonuç olarak herhangi bir duyumsama oluşturmaya çalışmıyoruz. Sadece dikkatimizi verdiğimiz orada olan hisleri fark etmeye çalışıyoruz. Şimdi dikkatinizi her iki bacağınıza, sonra gövdenize, pelvis bölgesinden kalçalarınıza ve omuzlarınıza doğru. Önce sol, sonra sağ kolunuza ve son olarak da boynunuza ve başınıza getirin. Tüm bedeninizle ilgili farkındalığınızı farkına varın. Bedeninizin ne yarattığı, hislerin onları bulduğunuz ilk andaki gibi kalmasının mümkün olup olmadığına bakın. Her şeyin belirli bir şekilde olması gerektiği düşüncesini bir kenara bırakın. Nasıl olduğunu hissedin. Kısacık bir an bile her şeyi olduğu gibi görmek, hiçbir şeyi değiştirmek istememek inanılmaz derecede faydalı olacaktır.
Şimdi sizden farkındalığınızı karın bölgesinde bedeninize girip çıkan nefesinize verin. Nefes bedeninizden içeri girip çıkarken bedenin bu kısmında değişen bedensel duyumsamaları fark edin. Ellerinizi bu bölgeye koymanız ve karnınızın kalkıp inişini hissetmeniz faydalı olabilir. Karnınız her nefesle birlikte hafifçe yükselirken hafif bir gerilme hissi ve nefesinizi dışarı verdiğinizde aşağı doğru inerken daha farklı bir his oluştuğunu fark edebilirsiniz. Dikkatinizi elinizden geldiğince içinize çektiğiniz her nefes ve dışarı verdiğiniz her nefes boyunca değişen bedensel duyumsamalara verin. İçinize çektiğiniz ve dışarı verdiğiniz her nefes ve dışarı verdiğiniz ve içinize çektiğiniz her nefes arasında kısa bir duraksama olduğunu fark edebilirsiniz. Nefes alıp verişinizi hiçbir şekilde kontrol etmenize gerek yok. Bunun kendi başına oluşmasına izin vermeniz yeterli. Dikkatiniz er ya da geç nefesinizden uzaklaşacaktır. Zihninizden düşüncelerin, imgelerin, planların ya da düşüncelerin geçtiğini fark edebilirsiniz. Zihnin bu şekilde dağılmasında bir hata değil. Zihnimizin yaptığı normal bir şey bu. Bu durumda zihnimizi tekrar nefesimize odaklamamız yeterli. Nefesimizin bedenimize her giriş çıkışındaki ve bize hissettirdikleri duyumsamaların farkına varın. Bedeninizdeki rahatlamayı ve gevşemenin farkına varın.
Düşünceler geldiğinde, imgeler belirdiğinde kendinize kızmayın, yargılamayın. Nazikçe dikkatinizi odak noktamız olan tekrar nefesinize yönlendirin. Zamanla bu düşünceleri yargılamadan kabul edip farkına vardığınızda zihninizin bu yaptığınız pratiklerle muhteşem bir müttefik olduğuna ve düşman olmadığını keşfedebilirsiniz. Yavaşça derin bir nefes alın. Nefesinizi verin ve kendinizi yavaş yavaş hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.